Yumurta dondurma nedir? Kimler yumurtalarını dondurabilir? Dondurulan yumurtanın kalitesi çözüldüğünde değişir mi? İki yumurta toplama işlemi arasında ne kadar ara verilmelidir? Tüp bebek tedavisindeki yeniliklerle kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı Profesör Doktor Teksen Çamlıbel az sonra konuştukça da.
Evet, çok kıymetli hocamız Profesör Doktor Teksen Çamlıbel konuğumuz. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı. Çoğumuz tanıyoruz. Yani biz
Evet.
Teşekkür ederim.
zaten tanıyoruz da izleyicilerimiz de öyle.
Sağ olun.
Hoş geldiniz, şeref
Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldiniz hocam.
verdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sizi burada görmek gurur verici bizim için.
Çok teşekkürler.
Hocam bugün yumurta dondurma aşamalarını konuşacağız.
Estağfurullah.
Öncelikle yumurta dondurmanın ne demek olduğuyla başlayalım, sonra aşamalarına geçelim.
Şimdi Özlem Hanım, biliyorsunuz artık bu şehirleşmeyle, uygarlaşmayla kişiler daha geç evleniyor ve daha geç çocuk sahibi olmak istiyor. Kadınlarımız da böyle tabii. Kariyer, şu bu falan derken bir bakıyorsunuz yaş gelmiş 38'e, henüz daha evli bile olmayabiliyorsunuz. Ama biliyorsunuz ki kadınların özellikle 40 yaşından sonra ciddi bir yumurta kaybı, yumurta kalitesinde bozukluk gibi sorunları oluyor. Kadınlar çünkü belli sayıda yumurtayla doğuyorlar. Yeni yumurta üretilmiyor. Onun için hep depodan yeniyor tabiri caizse. Dolayısıyla şöyle bir şey yaptık artık. Diyelim ki kişi 38 yaşında, henüz evlilik düşünmüyor veya son zamanda şöyle enteresan bir şey de var. Çiftler evli ama o an çocuk düşünmüyorlar.
Doğru, erteliyor.
Yaşlar orta üst gibi.
Ya da gelecekle ilgili bir takım planlar.
İşte pandemi var, ekonomisi var, şusu var, busu hala böyle hesap edemiyor. Onlar da kadınların yumurtalarını 10-12 günlük kısa bir işlemdir, anlatacağım. O şekilde toplayıp uzun yıllar saklayabiliyoruz ve bu yumurtalar asla eskimiyor.
Evet.
Diyelim ki 42 yaşta karar verdi çocuk sahibi olmaya. Bunlar ısıtılıp tüp bebek yapılarak gayet başarılı bir şekilde.
Yani toplandığı zamanki yaşı esas alınıyor kalite olarak, değil mi?
Yaş o yaş, evet. Yaş o yaş. Çünkü rahim enteresan bir şekilde yaşlanmıyor. Hani okuyorsunuz ya 62 yaşında
Evet, rahim.
Evet, doğuruyor diye.
Hindistan'da doğurdu falan. Onlar tabii ki başkasının yumurtası olan şeyler ama rahmin hani hala tutabildiğini göstermek için söylüyorum.
Evet. Sağlıklı olması.
Dolayısıyla yumurta sağlıklıysa çocuk da sağlıklı ve rahim zaten hep sağlıklı kalıyor.
Peki hocam, yani burada dondurduğumuz yumurtayı çözdüğümüz zaman bir yumurtanın kalitesinde bir eksiklik oluyor mu olmuyor mu?
%3 gibi bir kayıp var, çok az. Yani 100 yumurta dondurursak 97'si
Çok az. Aynı anda kaç yumurta dondurulabilir peki burada?
kişinin kaç yumurta ürettiğine bağlı tabii.
Bağlı.
Yani yaş genç oldukça daha çok yumurta, yaş ilerledikçe daha az yumurta. Ama idealimiz hani 10-12 arasında yumurtayı dondurabilmek. Bunun için şöyle oluyor. Kadın adetin ikinci günü geliyor. Ona bir takım ilaçlar veriyoruz. 10 gün kadar onları kullanıyor. 12-13. günde ufak bir anesteziyle alttan toplanıyor yumurtalar, donduruluyor. Ve 5 yıla kadar saklanabiliyor bugünkü yasalara göre.
5 yıla kadar saklanabiliyor.
Sonra uzatılıyor onlar.
Ama hani yani tıbben <clears throat> teknik olarak tabii sonsuza kadar uzatılabilir.
Yasal olarak, yasal olarak.
<clears throat> Yasal olarak 5 sene, evet.
Evet, peki burada onun da sorayım hemen sırası gelmişken. Bunun bir yasal süreci, her isteyen yumurtalarını dondurabilir mi? Bununla ilgili prosedür nedir Türkiye'de?
Şöyle, tabii ki bir takım yönetmelikler var bu konuda. Mesela kişi 38 yaş ve üzerindeyse çok sıkıntı yok. Direkt o dondurabiliyor.
Ailede erken menopoz şikayeti varsa, annesi mesela 30'unda girmiş, onlarda ayrıcalık yapıyoruz.
Evet.
Ve en önemlisi kanda bir AMH denen bir hormon var.
Evet.
Anti-Müllerian hormon.
Evet.
Bu kaç yumurtası olduğunu iyi kötü bize söylüyor ve bundaki belli bir sayının altında kalma durumunda ha, bu yumurtalar çok azaldı deyip onları dondurabiliyoruz. Üniversite hastanelerinden rapor almak lazım.
Rapor almak. Ben de onu soracaktım. Bu raporla mı bu dondurma işlemi yapılıyor?
Evet, o raporla geliyorlar bize veya biz yolluyoruz, yaptırtıyoruz.
Evet. Evet.
Bir de kişinin kendi genetiğiyle, tabii yumurtanın genetiği için bir genetik test yapılıyor ki hani karışmasın yumurtalar diye.
Evet.
O şekilde donduruyoruz. Ama genellikle tabii bize gelen hastanın büyük çoğunluğu zaten bu yaş grubunda ve bu koşullarda olduğu için hemen herkese dondurabiliyoruz.
Evet. 38 yaş üstünde herkesin dondurulabilir belli bir yaşa kadar.
Evet, ama diyelim ki yaş 34 ama AMH yaşı çok düşük, onu da donduruyoruz.
Orada çok bir şart aranmıyor. Evet. Ondan dondurabiliyorsun.
Hocam bu yumurta toplama işleminde mesela istediğimiz potansiyelde yumurta toplayamadık. Şimdi tekrar bir kere daha denemek istiyor. Arası ne kadar olmalı ve o arada mesela beslenmesi ya da özel alması gereken bir takım ilaçlar var mı?
Yani en az 2 ay olması lazım arada. 2 ayda bir toplanabilir. Şimdi diyelim ki ilkinde 3 tane topladık. İstiyoruz 10-12 tane. İşte birkaç ay sonra bir daha bir daha toplanabilir. Beslenmeyle ilgili kişi çok şişmansa yumurta kalitesi bozukluk var. Çok çok zayıfsa var. Ama onun dışındaki standart kilolu insanlarda hani özellikle şu neye bu neye tarzı bir şeyden yana değilim ben. Çünkü bunlar ispatlanmış şeyler değil.
Ama sağlıklı yaşam her zaman.
Herkes gibi düzgün yaşam ve düzgün beslenme yetiyor.
Burada hocam alınan hormonlar var ve en çok merak edilenlerden biri hormon hani kilo aldırır diye. Böyle bir şey tesiri var mı, yan tesiri?
Vallahi ne yerseniz o. O esnada evet.
Ha, o kadar.
Ama o esnada insan biraz strese giriyor. Buzdolabından ayrılmıyor falan.
Tabii tabii.
İşte gece sıkıntıdan gidip onu yiyor falan. Yoksa hiçbirimiz hormon almıyoruz ama maşallah hepimizin kilosu iyi yani.
Evet.
<laughs> Bunu ona bağlamayalım.
Evet. Bu yumurta dondurma sürecinde bir şunu soracağım. Bu süreç ne kadar sürüyor? Nasıl bir işlem? Bir de bu süreçte kullanılan ilaçların bir etkisi var mı? Dikkat edilmesi gereken hususlar var mı?
Evet, şimdi ikinci günü geliyor demiştik adetin.
Evet.
Ve 10 gün kadar da ilaç oluyor. 12. günde toplanıyor. Yani 12 gün kadarlık bir iş bu.
Evet.
İğneler yapılıyor.
İlaçların, iğnelerin bir...
Çünkü evet, şimdi normalde yumurtaları göremeyeceğimiz kadar küçük yumurtalıkta.
Evet. Evet.
Ultrasona baktığımız zaman büyüsün diye bir takım ilaçlar veriyoruz. Onun yan etkisi şimdiye kadar tüp bebekte de kullanılan ilaçlar bunlar. 1978'den beri tüp bebek yapıyoruz. Yani 42 yaşında falan artık çocuklar.
Evet. Evet. Evet.
Hemen hiçbir yan etkisi yok.
Evet.
Hep edilen laf şuydu, acaba kanser mi yapar?
Yan etkisi var mıydı diye.
Tam tersi, bilakis insanlar gebe kaldıkça gerek meme kanseri, gerek rahim kanseri ve yumurtalık kanserinden kurtuluyorlar yani.
Risk azalıyor.
Dolayısıyla olsa olsa kanserde net etkisi pozitiftir, yani iyi yönlüdür.
Pozitif anlamda iyi yönde var.
Kilo aldırıyor mu, ödem yapıyor? Bazen evet biraz su toplama oluyor 12 gün zarfında ama ilk adeti de hepsi gidiyor. Ve tabii öyle bir kazanç elde ediyorsunuz ki bunları hakikaten değiyor.
Mesela benim enteresan bir durum. Annem 42'sinde doğum yaptı benim kardeşim, emekli ikramiyesi. Migreni vardı o zamana kadar. Doğumdan sonra migren gitti, kayboldu. Yani doğum bazen şifadır gerçekten de.
Evet.
Yani bunu hocamızın dediği gibi sadece kanserlerde değil öyle.
Elbette vücutta büyük bir şok, büyük bir şok yaratıyor ve hakikaten bir sürü şey değiştirebiliyor. Ve günümüzde erken menopoz denen bir tehlike de var artık.
Maalesef.
İşte arabanın egzozundan mı, yumurtanın vitamininden mi neyse veya şeyinden bir sürü insanda erken menopoz görüyoruz.
İspatlanmış bir şey yok ama hocam, değil mi? Hani şu sebepten bu sebepten.
Yok, tabii aile genetiği de çok önemli. Mutlaka ben genç kızlara şunu öneriyorum. Bunu da söylemiş olayım tek. Annenizin menopoz yaşını sorun.
Ve ondan yaklaşık 8-10 sene önce çocuk işini bitirin.
Oo.
Çünkü son yıllarda da menopoza yaklaşırken yumurta kalitesi öyle bozuluyor ki olsa bile düşüklere falan yol açıyor.
Çok.
Anneniz 43'üne mi girdi? İşte 30 yaşına kadar ya doğurun ya da yumurtayı dondurun.
Hocam bir de eskiden çok çocuklu olmak vardı. Küçük yaşta anne oluyorlardı. Şimdi çoğunluk mesela tüp bebeği çok duyuyorum ben. Tüp bebek tedavisi özellikle hamilelik şey düştükçe, şansı düştükçe tüp bebek tedavisi de çiftler öncesinde nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Tabii tabii. Evet.
Bir takım tetkikler yapılıyor mu? Hayatlarında kısıtlaması gereken şeyler oluyor mu?
Fazla bir şey yapmıyoruz yani. Tabii ki bir takım ufak bir anestezi alacakları için onunla ilgili bir takım araştırma yapılıyor. Erken sperminin mevcut olması lazım. Sıfır spermli olmuyor. Kadın hormonlarının belli bir düzeyde olması lazım ama bu hemen herkese yapılabilir. Eskiden bakarsın mahallede herkesin çocuğu vardı. Hani şimdi neredeyse çocuğu olanı ben alnından öpeceğim geliyor.
Evet.
Yani kendi kendine olanlara falan.
Gerçekten öyle.
İşte hem bu geç evlenme, geç çocuk sahibi olayı hem de büyük bir ihtimalle işte ozon deliği midir? Dediğim gibi işte inorganik besinler midir?
Ama yediğimiz belki hormonlu gıdalar.
Evet, onlarla ilgili olabilir ve gerçekten böyle patlama derecesinde bu.
Stresin artması, güneş hasarı, beslenmedeki o doğallığı kaybetmemiz belki ama hocam bu tüp bebekte başarıyı elde etmede tabii kişisel bilgiler de önemli, kişilerin sağlıkla ilgili bilgiler de önemli de en etken faktör nedir?
Tabii tabii, bütün bunlar.
Embriyo merkezi, doktorun başarısı, kişilerin bireysel sağlıkla ilgili verileri mi önemli? Nasıl bakıyorsunuz olaya?
En başta tabii yumurtanın ve spermin sağlıklı olması lazım.
Başarı sonuç almak için olması.
Ve onları bir araya getirecek ekibi de tabii çok güçlü, çok tecrübeli olması lazım.
Embriyo merkezinin de öyle.
O kadar mikroskopik işler ki bunlar. Düşün, tek bir spermi tek bir yumurtanın içine zerk ediyorsunuz böyle.
Evet.
Avrupa'da bile bunu yapan çok fazla merkez yok.
Yok.
Türkiye bu konuda çok şanslı, çok başarılı.
İyiyiz biz. Evet.
Süper embriyologlarımız var, süper doktorlarımız var gerçekten. Bu neredeyse bir medikal turizm haline geldi. Yani yüzlerce, binlerce kişi ülkemize geliyor tüp bebek yaptırmaya.
Evet.
Hem daha ekonomik ama hem de çok daha başarılı olduğumuz için.
Olumlu sonuçlar alınıyor.
Bu konuda gurur duyabiliriz yani. Şimdi tüp bebekte şunu da ekleyeyim. Başarı tabii %40'larda 50'lerde ideal bir çifte. Birkaç kez yapıldığı zaman da %80-90'lara çıkıyor dolayısıyla.
Çünkü tüp bebek başarısızlıkları var tekrarlayan. Buradaki sorunu ben merak ettim.
Evet.
Neden başarısız olunuyor? 10. denemede başarılı olan da var. Buradaki <laughs> yani en büyük sırrı sizin gibi hocamız gelmişken duymak isterim yani bu konuyu.
Sır ekipte olabilir.
Ekip.
Çünkü mesela embriyo transferi, bebeği koyuyorsunuz rahme, o böyle futboldaki penaltı atışı gibi. Ya yukarı dikersin ya gol atarsın.
Evet.
Yani o çok önemli bir şey.
Evet. <laughs>
Ama onun dışında tabii yumurtanın kalitesi dedim.
Evet, birincisi o.
Yani yumurta gerçekten yaş ileriyse, yumurta sayısı azsa, embriyolar çok iyi olmuyorsa evet bunlar da kayıp oluyor.
Peki rahim hastalıkları falan önceden bunlara bakılıyor mu?
Tabii tabii.
Uygun mu değil mi? Rahimde bilinmeyen bir şey var mı?
Rahmin röntgeni çekiliyor, kanallara bakılıyor, iltihaplı kanallar varsa alınıyor.
Bazen tüpler de tıkalı oluyor değil mi hocam? Onlar ayrı bir işlem.
Tüpler tıkalı olsa onları almakta fayda var. Çünkü o içindeki o iltihabi olay bazen bebeğin yerleşmesi engelliyor. Bir de giderek patlayan bir genetik bilimi var.
Evet.
Bu da çok önemli. Artık anlıyoruz ki insanların yaptığı embriyoların %50'si, 60'ı, bazen 70'i anormalmiş.
Bunu yeni anlıyoruz yani. Onun için herkes doğalda da her ay gebe kalamıyor.
Evet.
Büyük bir ihtimal bu genetik sorunlardan dolayı. Onun için embriyonun genetiğine bakıp koyma denen yeni bir akım var. Ve onda tabii başarı şansı bayağı yükseliyor.
Evet.
Hani 4 kere denedim olmadı diyenlere bazen çözüm bu. 5. de genetiğe bakıyoruz ki 10 tane embriyosu var, bir tanesi normal.
Genetikle ilgili.
Ancak o konduğu zaman gebe kalabiliyor.
Onu.
Öbür türlü ikişer ikişer dene dur defalarca.
Sayı olarak çok olmasının bir aslında faydası yok. Kaliteli olması önemli değil mi burada hocam, anladım.
Evet, <clears throat> kaliteli olmasının önemi var. Bebekleri artık biz 5. güne kadar büyütüp 5. günde vermek istiyoruz embriyoları. O güne kadar gelenler en cazgırlar, en iyileri. Genetiği genellikle normal olanlar ama onların bile yaklaşık %50'sinde genetik anomaliler var.
Aa.
Ona bakılırsa edilebiliyor, edilebiliyor.
Onlar önceden tespit ediliyor şu an. Yani evet.
Şart değil ama bunu mutlaka öneriyoruz özellikle tekrar tekrar başarısız olanlarda.
Ona göre.
Ve bu şekilde başarı şansı çok artıyor tabii.
Yani ne kadar bir sayı sınırlaması var mı hocam bu tüp bebek tedavisini tekrarlanırken?
Vallahi işte 16. 17. gebe kalanları biliyoruz hakikaten.
Olan var. Ya da o tedaviyi bırakıp da normal yolla hamile kalan da var benim etrafımda duyduğum. Mesela o çok şaşırtıcı.
Tabii tabii. Eskiden tüp bebeklerde hani çok fazla merkez yoktu. Sıra verdik hastaya. 3 ay sonra gel falan. 3 ayda bakardık <laughs> bazıları gebe olarak gelirdi. Yani bu da tabiatın işi tabii. Çok enteresan hikayelerimiz de var.
Evet, burada yani tüp bebek olayında tabii annenin babanın faktörleri önemli. Buradaki embriyo merkezi doktorun başarısı da önemli. Burada hani normal doğum yapılamamasında erkekte de bir takım eksikleri olabiliyor. Öncesinde bir araştırma yapıyor musunuz? Yani çocuk olmuyor. Sonradan mesela tüp bebek denemesi olup başarısız olup normal doğum yolla çocuk sahibi olan duydum ben.
Evet.
Buradaki kafa karışıklığını gidermek için önceden testler yapılıyor mu?
Şimdi zaten yani bir çift geldiği zaman diyoruz ki 6 ay çocuk sahibi olamazsanız bize gelin.
Hocam, evet. Evet.
O nokta ilk bakılan şey sperm sayımı. %40-50 sebep orada zaten.
Evet.
Geri kalan da kadınların hormonlarına, işte kanallarına falan bakıyoruz. Sebebi bilinmeyen bir grup var. Ne baksak normal.
Evet.
O grupta da bazen değişik tedaviler ve en sonunda işte tüp bebekle gebe kalınabiliyor.
Ama olmayabiliyor.
Ama sebebi bilinmeyen grupta bazen kendi kendine gebelikte olabiliyor. Hiç unutmam, bana bir hasta gelmişti. 24 yıldır çocuk sahibi olmak istiyor. Geldi, 3 aydır adeti gecikmişti ama hep bozuk zaten. Bir baktık orada 2 aylık bebek var.
Hamile. Aa, çok güzel.
Ve doğurdu, düşün tabii siz bana...
Hocam 24 yıldır yaşı o zaman geçkin.
Evet.
Evet evet, her şeye rağmen işte yani
Aa.
her şeyi gördük bu işte yani.
Aslında stres de bence çok etkili hocam. Bu tüp bebek tedavisinde mutlaka ki tabii hekimlerin başarısı, dediğiniz gibi yumurta kalitesi falan ama kişi için mesela özellikle kadının üzerine büyük bir şey. Hani her seferinde o teste olumsuz sonucu almak, o bekleyiş çok stresli bir şey.
Çok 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 tabii.
Belki onu bırakınca da mı acaba kendiliğinden?
Yani bütün büyük merkezlerde psikolojik danışmanlık da veriyoruz zaten. Bu gerçekten sıkıntılı bir şey. Karı koca birbirine düşüyor.
Tabii.
Bir de bizde şöyle bir şey vardır hani evlenirsin bir yıl çocuk yok diyelim, yoldaki bakkal bile sorar. Ayşe Hanım ya ne oldu, haber yok falan falan. Böyle bir baskı.
Ya evet ya, evlenince hemen ilk sorulacak şey.
Herkes böyle. Hani bebek sahibi olmayı planlıyorum deyince kayınvalide arar, dayısı arar, onun karısı, yenge menge. Hakikaten çok basınç altında kalıyor kadınlar.
Evet.
Hatta şöyle bir çalışma var, Tüp Bebek Merkezi'nde yapılmış. 100 tane kadına sormuşlar. 60'ı demiş ki ben buraya Kendim için gelmedim. Kayınvalidenin zoruyla, eşimin zoruyla, yengemin zoruyla geldim yani. Aslında ben yani bıktım istemiyorum yani falan ama onların zoruyla geldim.
Bıktım ya.
Onun için biz bunlara psikolojik danışmanlık veriyoruz ve çok faydalı oluyor tabii.
Önemli, önemli.
Çok faydalı oluyor.
Peki hocam bir de genelde bir sürü izleyicilerden duyduğum sorular var işte. Geliyor, ikiz bebek sahibi olmak istiyorum. Olmamış, olmamış. 300. Bunlarla ilgili bir kere de <laughs> veya cinsiyet istekleri var da bu pek mümkün değil herhalde aslında.
Ya da bir kere de hepsi çıksın istiyor işte.
Evet.
Mümkün ama belki yasal olarak.
Evet.
Bu konuda nasıl bir prosedür var? İkiz bebek isteyen, ikisi de erkek olsun diyen o tabii
Şimdi ben önce şunu söylüyorum tabii. İkiz bebek bir komplikasyon. Rahim çünkü tek bebeğe göre programlanmış bir olay.
risk artar.
Oraya ikinciyi koyduğun zaman erken doğumdur, işte düşüktür, bir sürü şeyin şeyi artıyor.
Riskler artıyor.
Kadına da bazı riskler artıyor. Ama biz 35 yaşından sonrakilere yönetmelik gereği iki tane embriyo koyabiliyoruz.
Evet. Koyabiliyorsunuz.
İki tane konduğu zaman bazen ikisi de tutuyor tabii.
Hı.
Tabii ki aile çok seviniyor genellikle. Pek çoğunda da hiçbir sıkıntı olmuyor ama hani ikiz yapmak istiyorum, hadi bana illaki iki tane ver diyene bunu yapmıyorum.
Bir zahmeti var onun.
Şimdi bunu anlatıyoruz yani. Bu gerçekten çok şey değil.
Evet.
1 artı 1 daha iyi.
Bir artı.
2 artı 0'dan yani.
<laughs>
<laughs> Hocam hatta tüp bebek tedavisinde ikiz sahibi olmak başarı değil, aslında düşüş yani benim bildiğim bir taneyi tutturmak başarı diye biliyorum.
Evet. Hele 300 tam bir felaket. Tabii 3 tane embriyo konmuyor ama bazı iki tane konduğu zaman bir tanesi ikiye bölünüp 300 olabiliyor.
Ya kişi sevinebilir. Ay.
Onlar hepten de kötü yani. Onlar gerçekten ciddi bir tıbbi komplikasyon.
Bu cinsiyet tercihinde bir öngörünüz oluyor mu?
Yok, biz hiçbir şekilde cinsiyete bakmıyoruz.
Karışmıyorsunuz, bakmıyorsunuz.
Zaten bakarak anlaşılan bir şey değil.
Evet. Bir şey değil, evet.
Tabii ki genetik hastalıklar var erkeklere veya kadınlara.
Evet, onlara bakılabilir onlara.
Onlar da yapılıyor. Ama diğerlerine bakılmıyor. Yani
Hocam siz onu embriyo yerleştirirken bilmiyorsunuz. Siz de bilmiyorsunuz öyle mi? Bak bu soruyu çok merak
bilmiyoruz tabii tabii. Tabii.
Evet.
etmiştim ben.
Yani bakılarak görülen bir şey değil.
Belli bir laboratuvar işleminden geçtikten sonra mı cinsiyeti belli oluyor?
Evet. Oradan bir örnek alacaksınız bir hücre.
Sürpriz.
O özellikle genetik şeyde bakılacak.
Genetik araştırılması lazım.
Ondan sonra rapor gelecek falan. Bu istekler son zamanlarda çok fazla gelmiyor artık. Bir zamanlar daha çok baskı altındaydık bu konuda ama şimdi dediğim gibi daha az sayıda çocuk isteniyor. Zaten pek çok çocuk bir tane de kalıyor. Hani 2, 3 falan, hani 3 tane kızım var, bir oğlum var diyen azaldı. Çünkü kimse böyle hani çok fazla sayıda hamile kalmıyor. Şöyle toparlayayım, yani bütün genç kızlar bence 6 ayda bir, belki yılda bir o hormona bakmalı.
O hormonun bir daha hocam ismini söyleyelim, o önemli.
Bakılmalı.
AMH
AMH.
ve ondaki bir bozukluğu mutlaka doktorla konuşup mümkünse erkenden yumurtaları sağlama almalı.
Ama tedavisi yapılabilecek bir şey değil mi?
Evet, işte tedavisi yumurtayı sağlama almak, alıp dondurmak ve biriktirmek.
Eksikliği.
Çünkü çok sürpriz de oluyor. Annesi de 50 yaşında menopoza girmiş, bir sorun yok. Bakıyorsun 30 yaşındaki genç kızın felaket bir şekilde hormonları bozuk. Düzensiz adet artık çok önemli.
Evet.
Bunların bir kısmı düzensiz adet de oluyor. Özellikle o grup mutlaka gelmeli, hormonlara baktırmalı bize.
Ya işte eskiden aslında çok bizim dedelerimiz filan 10-12 kardeş çok çocuk olurdu.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Gittikçe azaldı çocuk yapma olayı. Bu çok önemli. Bu konuda önceden tedbir her zaman bence çok faydalı ona göre.
Ve artık var tedbir. Eskiden yoktu da.
Var, tedbiri de var. İşte bu hormon tahlili
Eskiden yoktu.
Evet.
yapılabilir. Ve bu çocuk sahibi olmak da çok güzel bir duygu.
Ama böyle bir...
Hocam çok güzel bilgiler verdiniz.
Tabii.
Evet, teşekkür ediyorum.
Vallahi ayağınıza sağlık.
Çok mutlu olduk sizi ağırladığım için.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok da naif naif anlattınız.
Evet, iyi ki varsınız.
Tekrar görmek isteriz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Biz de sohbetimize Biran Hoca ile devam edelim.